Merhaba arkadaşlar. Şimdi limitin tanımı ile ilgili bazı kurallar var. Onlara bir bakalım. A bir reel sayı, yani gerçel sayı, f ve g fonksiyonları ise arkadaşlar x eşittir a noktasında limitleri var olan iki fonksiyon olsun. Diyor ki arkadaşlar birinci özellik, x a'ya giderken k sabit bir sayı ise sonuç arkadaşlar yine bu sabit sayıya eşittir. Örnek verecek olursak arkadaşlar limit x ikiye giderken beş sayısı olsun. Sonuç yine ne olur arkadaşlar? beş olur. Gibi. İkinci özelliğimiz ise arkadaşlar limit x a'ya giderken arkadaşlar sabit bir sayıyla çarpılmış ise bu sabit sayı limitin dışına alabiliriz. Buna da bir örnek verecek olursak arkadaşlar limit x ikiye giderken beş çarpı x kare. Bunu diyor ki şöyle yazabilirsin. beş çarpı limit x ikiye giderken x kare. Şimdi arkadaşlar kritik bir nokta falan değilse polinom fonksiyonları özellikle örneğin götürüp direkt yerine yazabiliriz. Yani beş çarpı ikinin karesi dört, o da eşittir ne olacaktır? yirmi olacaktır. İki fonksiyon toplamı farkı şeklindeyse ayrı ayrı yazabilirsiniz. Ona da bir örnek vermiş olayım. Limit x bire giderken x küp artı x kare olsun. Bunu diyor ki şöyle yazabilirsin. Yani limit x bire giderken x küp artı limit x bire giderken x kare. Zaten direkt de yazsak iki olur. Ayrı ayrı yazsan da yine ne olur? Sonuç değişmez. Anlattığı şey bu. Aynısı çarpım için de geçerlidir. Bölüm için şöyle bir şey var arkadaşlar. Gx sıfırdan farklı, zaten sıfır olursa tanımsız olur. Yazamazsın. Aynısı arkadaşlar üstel bir fonksiyon için, yalnız burada arkadaşlar üstü bir pozitif tam sayı olmak üzere şeklinde bir kuralımız var. Kaç tane basit örnek yazdım böyle görmek için. Yine baştakine örnek olsun diye sabit bir sayı arkadaşlar. Sonuç değişmez beş. Polinom fonksiyonu yerine yazarsan iki çarpı ikinin karesi iki çarpı dört sekiz eder. üç, üçün karesi artı iki çarpı üç. Bunlar normal fonksiyon gibi arkadaşlar, yerine yazıyorsunuz. Çıkan değer neyse o. Burada iki yerine yazarsak arkadaşlar sekiz artı burası da dört eder on iki. iki yerine yazarsak üç eder. O da eşittir kaç olur arkadaşım? otuz altı. bir yerine yazarsak bir artı üç arkadaşlar. bir artı bir iki. dört bölü ikiden iki. iki yerine yazarsak dört artı bir karesi arkadaşlar beşin karesi yirmi beş gibi.
Geldik bir parçalı fonksiyon. Parçalı fonksiyonlarda ise arkadaşlar Ö S Y M son iki yıldır süreklilikle ilgili parçalı fonksiyon soruyor. üç aşağı beş yukarı mantıkları birbirine yakın. İlk önce bunu limitte bir uygulayalım. Süreklilikte de zaten göreceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar parçalı fonksiyonda kritik noktalarımız burada verilen sayılar. Eğer bunun dışındaki sayılardan limit soruyorsa normal düz arkadaşlar yerine yazabiliriz. Örneğin A şıkkında üç noktasında sormuş. X üçten büyükse kullanacağımız fonksiyon bu arkadaşlar. Yerine yazarsak üçün karesi dokuz artı üç on iki. bir, bir için bu fonksiyonu kullanacağız. üç çarpı bir artı bir o da eşittir kaç olur arkadaşlar? dört. Eğer iki yani kritik noktayı sorarsa arkadaşlar sağdan soldan incelemek zorundayız. Yani ikinin sağındaki limitle ikinin solundaki limit, buradaki sayı kritik nokta oluyor. Birbirine eşitse limit vardır diyeceğiz. Eşit değilse limit yok. Zaten limitin tanımında onu vermiştik. ikinin sağındaki limit yani ikiden büyükse bunu kullanacağız arkadaşlar. ikinin karesi artı üç eşittir kaç etti? yedi. ikinin solunda kullanacağımız fonksiyon bu. üç çarpı iki artı bir ne oldu arkadaşlar? yedi. Sağ limit sol limite eşit olduğu için limiti arkadaşlar var yedidir deriz. Eğer farklı çıksaydı arkadaşlar limit yoktur diyecektik. Yine bir parçalı fonksiyon sorusu. Fonksiyon x eşittir bir noktasında limiti olduğuna göre demiş. Arkadaşlar x eşittir bir noktasında limitin olabilmesi için birin sağındaki limitle birin solundaki limitin ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Birin sağındaki limit için şu fonksiyonu kullanıyorum. Yerine yazarsam birin karesi artı bir artı a. Yani arkadaşlar iki artı a etti. Birin solundaki limit için bunu kullanacağız. üç çarpı bir artı beş eşittir sekiz. X eşittir bir noktasında limitin olabilmesi için arkadaşlar bu ikisinin ne olması lazım? Eşit olması lazım. Dolayısıyla a eşittir kaç olacaktır? altı olacaktır. Yine bir parçalı fonksiyon sorusu. Fonksiyonu tüm reel sayılarda limiti olduğuna göre a çarpı b kaçtır? Buradaki arkadaşlar hangi sayılarımız var? bir ve iki sayısı var. O zaman tüm reel sayılarda limiti olduğuna göre bir sayısı ve iki sayısının sağındaki limitle solundaki limit birbirine eşittir. İlk önce ikiye bakalım. ikinin sağındaki limit arkadaşlar ikinin yani ikiden büyükse kullanacağım fonksiyon bu. ikinin karesi dört artı a olur. Peki ikinin solundaki limit ne olur? ikiden küçük değerler için şu fonksiyon değil mi? ikiden küçük bunu kullanmam lazım. üç çarpı iki altı eder. beş de eklersem kaç olur? on bir. Peki bu ikisi eşit mi olması lazım? Evet. dört artı a eşittir on bir. A eşittir kaç olması lazım arkadaşlar? yedi olması lazım.
Bir de bire bakalım arkadaşlar. birin sağındaki limit. X birden büyükse burada arkadaşlar birden büyükse yerine yazarsam biri üç çarpı bir artı beşten sekiz oldu. Bir de birin solundaki limite bakacağım arkadaşlar. Şunu kullanmam lazım. O zaman iki çarpı bir artı b. Yani arkadaşlar bu ikisi eşitse sekiz eşittir iki artı b'den b eşittir kaç olması lazım? altı. Bize neyi sormuş? A çarpı b kaçtır arkadaşlar? yedi çarpı altı. O da eşittir kırk iki olacaktır. Birkaç tane mutlak değerle ilgili. Şimdi arkadaşlar mutlak değerde de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani eğer yine kritik nokta değilse, kritik nokta değilse bir örnek vereyim. Örneğin şöyle derse limit x ikiye giderken mutlak x artı beş. Normal fonksiyon gibi yerine yazarız. Kaç çıkar arkadaşım? yedi. Cevap yedi deriz. Ama kritik nokta yani içini sıfırlayan bir değerse arkadaşlar sağından solundan incelemek durumundayız. Şimdi bir sayısının sağındaki limite bir bakalım. bire sağdan yaklaştığım zaman bunun içi arkadaşlar pozitif olacaktır. Pozitif olduğu için aynen dışarı çıkacaktır. Sileyim şunu. Aynen dışarı çıkacak. Aşağıdaki de x eksi bir. Sonuç ne olacaktır arkadaşlar? bir. Bir de bir sayısının solundan bir yaklaşalım arkadaşlar. Bir sayısının solundan yaklaştığım zaman sıfır nokta dokuz gibi bir sayı düşünürsek e, içi negatif olacaktır. Negatif olduğu için de dışarı önüne eksi alarak çıkar. Mutlak değerin kuralından dolayı arkadaşlar. Arkadaşlar sonuç ne oldu? Eksi bir. E, sağ limit sol limitten farklı mı? Evet. O zaman dolayısıyla limit yok diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar o bir noktasını ama sağını sorarsa sağındaki değer neyse onu bulacağız. ikinin sağındaki limiti sormuş. ikinin sağındaki limit x ikiden büyükse arkadaşlar iki nokta bir gibi düşünün. Burası pozitif olur mu? Evet pozitif olur. O zaman aynen mi dışarı çıkar? X eksi iki bölü x eksi iki artı üç, o da eşittir bir artı üçten sonuç ne çıkar arkadaşlar? dört. Arkadaşlar trigonometrik ifadeler verildiği zaman arkadaşlar yine normal değer yerine yazacağız. Bir yerine yazalım. Pi bölü altı arkadaşlar, pi bölü altı otuz dereceye denk gelir. Yani ne olur? Sinüs otuz bölü kosinüs altmış olur. E ben sinüs otuzun bir bölü iki olduğunu biliyorum. Kosinüs altmış da aynı zamanda sinüs otuza denktir. O da bir bölü iki olduğunu biliyorum. O zaman sonuç ne olur? bir olur. Yine pi bölü dört arkadaşlar kırk beş olduğunu biliyorum. Bu da tanjant kırk beş bölü arkadaşlar kosinüs kırk beş demektir. Tanjant kırk beşin bir olduğunu biliyoruz. Kosinüs kırk beş de kök iki bölü iki demek. Arkadaşlar cevap ne olur? iki bölü kök iki. Bunu da hatta kök iki ile çarpıp bölersek arkadaşlar iki kök iki bölü ikiden kök iki de diyebiliriz.
Geldik arkadaşlar sonsuza, sayı bölü sonsuz ifadesine. Şöyle bir ifademiz var. A sıfırdan farklı, A bir reel sayı olmak üzere sayı bölü sonsuz artı eksi sonsuz fark etmez. Sonuç her zaman sıfırdır arkadaşlar. Bunu yaklaşma olarak gösterebilmek için bir örnek verdim. Y eşittir bir bölü x grafiği arkadaşlar çizdim. Grafiği bu şekildir. Şimdi arkadaşlar sayı bölü sonsuz her zaman sıfırdır. Şimdi arkadaşlar x sonsuza yaklaştığı zaman, x sonsuza yaklaştığı zaman mesela sayı bölü sonsuz sıfırdır dedik ya, nasıl olduğunu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar sonsuza yavaş yavaş yaklaşayım. Çıkan değer burası. Biraz daha yaklaşınca arkadaşlar gördüğünüz gibi ben x'i büyüttükçe arkadaşlar y değeri de bu grafik hiçbir zaman buraya geçmediği için y değeri de gittikçe sıfıra yaklaşacak arkadaşlar. Dolayısıyla x sonsuza gittiği zaman sonuç ne olur? Sıfır. X eksi sonsuz arkadaşlar, burası x'in artı sonsuz olduğu yer, bu taraf ise x'in eksi sonsuz olduğu yer olarak düşün. Negatif sayılar bu tarafa doğru gittikçe daha da küçülüyor. Arkadaşlar ben eksi sonsuza yavaş yavaş gideyim. Dikkat ederseniz arkadaşlar grafikten görüntüye bakıyorum. Ben yaklaştıkça arkadaşlar, ben eksi sonsuza yaklaştıkça sayı da burada dikkat ederseniz sıfır değerini bu grafikte arkadaşlar kesmediği için sıfır değerine ne olacak? Yaklaşmış olacak. Yine sonsuza giden bir ifadede farklı bir grafik çizmiş oldum. X sayısı sonsuza giderken fx ne olur? Arkadaşlar grafiğimiz şu şekil. Artı beş ile eksi üç arası sınırlandırılmış bir grafik. Arkadaşlar x sonsuza, yine arkadaşlar x ekseni burası. X değerleri arkadaşlar ben görüntüsü burası olur. X'i biraz daha büyütürsem arkadaşlar dikkat ederseniz biraz daha yukarı çıktı. Biraz daha arkadaşlar x'i büyütürsem arkadaşlar dikkat edin gittikçe ne oluyor arkadaşlar? beş sayısına yaklaşıyorum ve grafik hiçbir zaman beşi geçmediği için x sonsuza gittiği zaman da görüntü nereye yaklaşmış olacak arkadaşlar? beş sayısına yaklaşmış olacak. Aynısını eksi sonsuz için yapalım arkadaşlar. Eksi sonsuzda da arkadaşlar dikkat ederseniz x değerleri küçüldükçe görüntü de arkadaşlar gittikçe nereye yaklaşıyor? Eksi üç sayısına yaklaşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar x eksi sonsuza giderken sonuç nedir? Eksi üçtür. Şimdi şöyle bir ifademiz var arkadaşlar. Limit x sonsuza giderken yani reel sayı, A bir reel sayı arkadaşlar orada vermiş zaten. Ee, sayı üzeri sonsuz ifadesi. Şimdi sayı üzeri sonsuz ifadesi arkadaşlar A birden büyük ise sonsuzdur. Yani üç üzeri sonsuz, beş üzeri sonsuz gibi ifadelerde sonuç sonsuz olur. Eksi bir ile bir arasındaki sayılarda ise arkadaşlar sonsuzuncu kuvveti sıfırdır. Örnek verecek olursak bir bölü üç üzeri sonsuz. Çünkü alt taraf çok büyük sayılar, sayı bölü sonsuz sıfır olduğu için arkadaşlar sıfıra gider.
Şimdi arkadaşlar a eksi birden küçük ise de yoktur diyoruz. Burayla zaten çok fazla işimiz olmayacak. Şimdi arkadaşlar sonsuzu yerine yazdığımız zaman bu sayı arkadaşlar sıfır ile şey, eksi bir ile bir arasında bir sayı, değil mi? birden küçük bir sayı. Dolayısıyla biz buna ne deriz? sıfır deriz. iki üzeri arkadaşlar buraya dikkat edin, eksi sonsuza gidiyor. iki üzeri eksi sonsuz ifadesini ben bunu şöyle yazabilir miyim? bir bölü iki üzeri artı sonsuz. Hani negatif olursa takla attırıyorduk. E sayı arkadaşlar ne oldu? birden küçük bir sayı. Dolayısıyla ne olur? sıfır olur. Yine arkadaşlar bir bölü üç üzeri sonsuz ifadesi sıfırla, yani birden küçük bir sayı olduğu için ne olur? sıfır olur. Bu da aynı şekilde az önce arkadaşlar yazdığım gibi bu da iki üzeri eksi sonsuz olur. Yani ne olur? bir bölü iki üzeri sonsuz olur. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? sıfır olur. sıfır artı sıfır sonuç sıfır olur. Bununla ilgili birkaç tane örnek daha çözelim. Arkadaşlar beş bölü iki üzeri sonsuz artı bir. iki üzeri sonsuz arkadaşlar sonsuza aksar. Sonsuz olur. Sonsuza arkadaşlar sonsuz o kadar büyük bir sayı ki ne eklerseniz ekleyin yine sonsuz olur. Sayı bölü sonsuz arkadaşlar neydi? Sıfırdı. Yine arkadaşlar dört üzeri eksi sonsuz ifadesi. Ben bu ifadeyi bir bölü dört üzeri sonsuz yazabilirim. Sayı birden küçük bir değer olduğu için arkadaşlar ne olur? Sonuç sıfır olur.